Gökyüzünün en parlak yıldızları altında, rüzgarın fısıltıyla dans ettiği bir şehirde küçük bir kız yaşarmış. Adı Peri'ymiş. Gözleri gökyüzü gibi mavi, kalbi pamuk gibi yumuşakmış. Bir gün Peri, evinin yakınındaki parkta yürürken, çalıların arasında küçücük bir kaplumbağa görmüş. Kabuğu yosun yeşiliymiş. Zavallıcık titrerken, Peri yavaşça yanına yaklaşmış.
Hey küçük dostum. Merhaba. Ne kadar da küçük ve ne kadar da güzelsin. Acaba buraya nasıl gelmiş olabilirsin?
Peri böyle konuşurken, küçük kaplumbağa başını kaldırmış ve ona bakmış. İşte tam o anda, beklenmedik bir mucize olmuş.
Adım Bambuç.
Demiş incecik bir sesle küçük kaplumbağa. Peri'nin gözleri kocaman olmuş şaşkınlıktan.
Sen konuşabiliyorsun. Ama nasıl?
Diyebilmiş heyecanla, biraz da korkarak. Şaşkınmış ama içi mutluluk ve heyecanla dolmuş.
Merhaba Bambuç. Ben de Peri. Peki ama nasıl geldin buraya? Başka dostların var mı senin gibi? Yani konuşan kaplumbağalar?
Demiş heyecan dolu gülümsemesiyle. Bambuç, gözlerini dünyaya ilk açtığı andan bu ana kadar başından geçenleri anlatmış Peri'ye. Bir gölde yaşadığını, serin sular, nilüfer yaprakları, minik balıklarla geçen mutlu günlerini. Ta ki, bir gün küçük bir çocuğun onu ellerine alıp gölden uzaklaştırdığı ana kadar.
O gün ailemden ayrıldım.
Diye devam etmiş Bambuç, gözünden bir damla yaş düşmüş.
O gün beni evlerine götürdüler. Önce benimle oynadılar. Ama sonra sıkıldılar. Sonra beni bir kutuya koydular. Günlerce orada unuttular. Ve sonra bir sabah beni sokağa bıraktılar. İşte tüm hikayem böyle.
Peri'nin gözlerinden yaşlar akmış, sesi titreyerek.
Kim böyle bir şey yapar?
Diyebilmiş sadece. Bambuç, omuzlarını silkmeye çalışmış ama kabuğu buna izin vermemiş.
Belki de tüm bunlar beni sana getirmiştir.
Demiş, hafifçe gözlerinin içi parıldayarak. O günden sonra Peri ve Bambuç ayrılmaz dost olmuşlar. Peri ona evinin en güzel köşesinde bir yuva yapmış ama Bambuç her zaman onun yanında olmayı sevdiği için genellikle cebinde ya da sırt çantasındaymış Peri'nin. İkisi de bu durumdan çok mutlularmış. Beraber çiçek tarlalarında koşturmuşlar, gökyüzüne bakan tepelerde hayaller kurmuşlar. En büyük sırlarını paylaşmışlar birbirleriyle. Ve yıllar böyle mutlulukla geçmiş. Bir sabah, bahçedeki büyük ceviz ağacının altında Peri kitap okuyor ve Bambuç da güneşin tadını çıkartırken, birden başını kaldırıp Peri'ye bakmış.
Beni bulduğun günü hatırlıyor musun?
Demiş, gözlerinin içi o günkü gibi parlayarak.
Beni o çalıların arasında bulduğun günü.
Peri gülümseyerek başını okşamış ve tüm sevecenliğiyle
İyi ki o gün birbirimizi bulduk. Benim canım dostum.
demiş. O an fark etmişler ki, tam 20 yıl geçmiş o mucizevi günün ardından. İkisi de artık çocuk değilmiş ama dostlukları hiç değişmemiş. Sonra beraber başlarını kaldırıp gökyüzüne bakmışlar. 20 yıl önce yan yana oturdukları o ilk günü ve geçen güzel anılarını düşünmüşler. Peri derin bir nefes almış.
Biliyor musun Bambuç, o gün seni bulduğumda sanmıştım ki ben seni kurtardım. Ama aslında sen de beni kurtardın.
Bambuç gözlerini kırpıştırmış.
Bundan hiç bahsetmemiştin. Neden böyle söyledin?
Peri minnet dolu gülümsemesiyle
Ben yalnız bir çocuktum. Sen geldiğinde hayatım renklendi. Büyüdüm. Ama çocuk yüreğimi hiç kaybetmedim. Sen olmasan, belki ben de zamanla içimdeki o sıcaklığı unutabilirdim.
demiş yeniden dostunun başını sevgiyle okşarken. Bambuç mutlulukla kocaman gülümsemiş. Bir rüzgar esmiş, ceviz ağacının dallarını hafifçe sallamış. İki eski dost, gökyüzündeki parlayan güneşe bakarak, içlerinde sımsıcak bir mutlulukla suskun kalmışlar. Çünkü bazen dostluk, hiçbir kelimenin anlatamayacağı kadar güçlü bir şeymiş.